iPhone 5 sandınız ama değil, 4S. Şimdi iPhone 5'i inceleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, iPhone 5 elimizde yeni ulaştı. Biraz çağı geriden takip ediyoruz.
Jelatin açılımın
Jelatin açılışını yapmak isterdik ama çizik kontrolünden dolayı Apple Store'daki yetkililer tarafından açıldı cihazımız. Ve şimdi cihazın kurulumunu yapacağız. Burada beyaz iPhone 16 GB'lık 32 liraya paramız yetmedi. <clears throat> Özellikleri: şarj edilebilir lityum iyon pil varmış bunda. 4 inçlik, gördüğünüz gibi <clears throat> 4S ile kıyaslayınca bayağı çağ atlamış. Gördüğümüz gibi. Cihaz incelmiş de birazcık. Çok değil yalnız, birazcık incelmiş. Burası aynı. Ve işte bu yeni <clears throat>
Dock. Dock mu deniyordu ona? Yeni bir şarj <laughs> girişi var.
Tombul muydu öyle bir şeydi ama.
mini mini giriş işte. 8 pinli de galiba. Bu 30 pin gördüğünüz gibi çok büyük, eski bir teknoloji. Bu yeni teknoloji. <clears throat> Aynı zamanda 3,5 mm kulaklık girişini yukarıdan aşağıya çekmiş Apple. Niye bunu yaptı biz de anlamadık. Ne güzel yukarıda alışmıştık öyle. Bunu aşağıya çekti. <clears throat> Şu mikrofon girişi. Şurası hoparlör, daha uzun gördüğünüz gibi.
10 saate kadar video oynatma, 40 saate kadar ses çalma, internetten 3G üzerinden 8 saate kadar internet kullanım süresi var. iPhone 5'in.
Evet. Evet, 5'im var. Şimdi kurulumuna geçebiliriz. Tabii kutu içeriğini göstermeyi unuttuk. <clears throat> Burada Hello ile başlayıp Apple logosuyla biten içeriğimiz var. Hello, auf Deutsch. Almanya'dan aldığımız için cihazı. Apple logoları. <clears throat> Burada demirimiz var. Sim kart takmak için.
Nano sim kart için.
Burada şirinlerin fön makinesi tabir ettiğimiz yeni kulaklıklarımız.
Kulaklık deneyimi. Evet, kutusu da çok şıkmış ya.
Burada yeni şarj aletleri, pardon yeni değil eskisi de böyle değil mi? Burada <clears throat> kablomuz, yeni kablo.
Dur sil.
8 pinli. Gerçekten çok küçük. Her iki yönünde takılabiliyor gördüğünüz gibi. <clears throat> Cihaz açıldı kendi kendine. Bu işte bir hayır var. Hadi bakalım.
Şu bak bu şekilde.
Ekranımızı açalım. Evet, açıyoruz cihazımızı. <clears throat> Pardon. Sim kartı unuttuk. Kapatıyoruz. Sim kartımızı unuttuğumuz için sim kartı çekiyoruz. İlk önce sim kartımızı takıyoruz. iCloud'a geldik.
Kullan, kullan.
Evet, yedekle diyoruz. Ne diyoruz biz de bilmiyoruz. <clears throat>
Kullan. Gönderme dedim.
Kaydettiriyoruz değil mi?
Ve
Ayarlandı. Şimdiye kadarki en gelişmiş iOS kullanmaya başlamaya hazırsınız.
kullanma.
Dur lan, ben başlayacağım. Oo, işte geldi.
İşte ilk fark olarak, ilk fark ne?
Yeni. Dur bakayım.
Lan telefon.
Tamam da gitsin ya, zaten kontroller. Evet, gördüğünüz gibi. Ama hala bu takılmalar var. Sol tarafa geçişte. Şu Türkçe klavyeyi bir kaldıralım. Klavyeden. <clears throat> Bir şey gitti. Kontör gitti. Para bitti. Şuradan klavyeler. QWERTY Türkçe.
Klavyeden İngilizceyi seçiyoruz. Yani aslında Türkçeyi seçiyoruz da. Şunu seçelim. Aynı zamanda <clears throat> şu jelatinleri de sökebiliriz. Gördüğünüz gibi pislikmiş.
Tamam, yeter.